Efendim siz bu etkinlikte çok farklı ürünleri bir araya getiren, farklı bir kulvarda mücadele eden bir kuruluşun başındasınız. Çok fonksiyonlu ürünleriniz var, temizlik ürünleriniz var, saklama kabında bir numarasınız. Bir sürü alanda varsınız. Onun için piyasanın nabzını da iyi tutarsınız diye düşünüyorum. Hem piyasanın nabzını bir değerlendirme şansınız olur mu bize efendim?
Şimdi şöyle, ben önce ilk övgünüzden başlayayım. Öncelikle teşekkür ederim. Tabii bunun sebebini de söyleyeyim ben. Bu tamamıyla sosyal medyadan çıkan bir marka VIP Ahmet. Orada tabii insanlardan gelen yorumlara, insanlardan gelen mesajlara cevap vermemle ortaya çıkıyor. Çünkü son tüketiciye ulaşan belki de üretici anlamında nadir firmalardan bir tanesi. Ben de bunu çok iyi kullandığımı düşünüyorum. O yüzden dediğiniz gibi çok fonksiyonel ürünler çıkıyor. Şu andaki ekonomik koşullara göre tabii biraz zorlanıyoruz. Üreticiler olarak zorlanıyoruz. Ama sonuçta bizler üretmeye devam etmemiz lazım. Çalışmaya devam etmemiz lazım. Bu tür fuarlarda bulunmamız lazım. Çünkü bugün mesela özellikle yurt dışından birçok ülkeden çok gelen ziyaretçiler var. Elimizden geldiği kadar kaçırmamaya çalışıyoruz. Diyoruz ki çok kazanmasak da az kazanarak da kaçırmayalım diyoruz. Şu anki ciddi bir mücadele veriyoruz. Ama devam edeceğiz biz buna. Bu şekilde devam edeceğiz.
Bu gelen ziyaretçiler en çok burada hangi ürünlerinize ilgi gösterdiler bugün itibariyle, bunu tahmin ediyor muydunuz?
Ben bugün çok yoğun geçti ama tabii saklama kablarımız ve özellikle de bu moplarımız hem kirli suyu hem temiz suyu ayırmasından dolayı biraz da kalite anlamında gerçekten ben buna çok dikkat ediyorum. Çünkü bir ürünü kaliteli olması çok önemli. Ucuz yapıp da kalitesiz demektense kaliteli deyip de pahalı denmesi çok daha iyi. O yüzden insanlar da kaliteyi anlıyor zaten, biliyor. Bugün de çok yoğun bilgiyle karşılaştık. O da bizi çok mutlu etti. Evet, biraz yorgunuz ama tatlı bir yorgunluk var üzerimizde.